Ve yemin et.
Vallahi.
Cinsi ne?
Jack Russell. Aman güzel bak ona ha.
Sen Allah razı olsun sana bir şey söyleyeyim. En sevdiğim köpeği.
Ha. Bak ona güzel bak.
Tamam.
Bak bana hediye geldi, sana hediye ediyorum.
Tamam.
Klimaları kapat, hastalanmasın başka.
Teşekkür ederim. Ne bir kere benden?
Klimaları kapat.
Senden almaz da sana yürür o birazdan.
Ay istemiyorum. Ne olursa yürümesin. Ne olursa yolumuzu değiştirelim. Ay inşallah almaz benden. Ay ben niye çıkarttım salak gibi Ali ya?
Gidelim. Ha şurası işte.
Fındık Sade Kaya Otel'in yanında sağa dönecektik.
Ha sen Kaya Otel demiştin değil mi bana? Özür dilerim.
Kaşarı sikerim Ali bak. Bir sinirli mi?
Dedi.
Ya işimi tabii ki de güzel yapıyorum. Karşımdaki dediğim gibi temiz olmalı. Ve en güzel.
İşinden memnun musun? Öğretmen veya memur ol- olmak ister miydin diyor.
Öğretmen ve memur olmak ister miyim? Zaten benim onlardan farkım yok. Zaten öğretmen gibi bir kadınım yani.
<laughs>
Öğretiyorum herkese. Böyle bir şeye ihtiyacım olmuyor.
Sabah dokuz akşam beş diyorsun ha.
Yani bebeğim ben öğretiyorum. Gelmek istediği zaman öğretmen gibi. Hani nörgülür.
Bu kadar kısa mı bitti işin?
Efendim? Bir saniye canım. Teşekkür ederim. Eee gel tipini sikim orospu senin sikişe bak. Ha güne çıkartayım. Üf, sanki şey gören de <coughs> samanlıktan çıktım görecekler.
Se- seviştin o kadar.
Hayır öpüşmedim, elleşmedik bile çocukla.
Bu kadar çabuk mu bitti?
Rez yapmadı ki bir şey. Yerde hep saygısız hiçbir şey yok. Koydun nargilesini, nargilesinin içinde kola ne bir şey ne bir şey. Hiçbir şey yok. Bir demez bana biraz ısmarlar mısın?
Ha siktir.
Maymun ya. Ya neyse bir salak dedim. Baya yürüdüm ama o zaman ben de biraz önce.
Peki yaşadığın en ilginç olay ne? Hiç unutamam dediğin bir olay. Bir gece sabahlar olmadı bir türlü çok korktum diyebileceğin bir olay var mı mesela?
Bilmem. Aklıma gelmiyor. Ya bir iki tanesi aklıma geliyor mesela. Güzel şeyler yaşamışımdır illaki.
Peki e, şeyi çok merak ettim.
Neyi?
Bu işi para karşılığında yapmayı nasıl karar verdin?
Ee, bir gün Hatay'dayım. Bir tanesi bana dedi ki kızım güzelsin diye bedava. Sen paranı al. Git dedi Antalya'ya, İstanbul'a git dedi. Özellikle İstanbul'dan bahsetmişim. İstanbul'a git dedi. Paranı ağzına sıçarsın dedi.
Kız mı bunu söyleyen?
Bana bunu söyleyen birisi.
Kız mı erkek?
Ey kız.
Kız yani.
Ondan sonra ben de onu dinledim, çıktım yola, böyle bir şey yaptım.
İstanbul'a mı geldin ilk?
Hayır. İlk İstanbul'a geldim. Zır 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 telefonu çalmasaydı annem rahmetli değildi o zaman.
Hmm. Kaç senesinde?
iki bin yedi.
Hatta iki bin altıda olabilir.
otuz üç yaşındasın ha? seksen sekiz misin? seksen, seksen, seksen yedi.
Ay köpek çok tatlı. Bana verirsin ne olur.
Geleyim mi sana?
Ve yemin et.
Vallahi.
Cinsi ne?
Jack nasıl? Aman güzel bak ona ha.
Sen Allah razı olsun, sana bir şey söyleyeyim. En sevdiğim köpeğin.
Tamam. Bak ona güzel bak.
Tamam.
Bak bana hediye geldi, sana hediye ediyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Klimaları kapat, hastalanmasın başkan.
Tamam.
Klimaları kapat.
Tamam.
Klimaları kapat kapat.
Tamam tamam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dua et bana ama güzel bak ona.
Jack Russell dedi.
Jack Nancy mi ne bileyim.
Benim en sevdiğim köpek, en sevdiğim annem. Oh.
Bakayım dişi mi erkek mi?
Erkek.
Evet.
Rabbim sen bana bir emanet verdin bana. Allah'ım bunu nasıl alacağım ben memlekete?
Ne?
Uçakla gideceğim.
Tamam, onun için de bilet alırsın. Kafese koyup alıyorlar.
Ali ben gerçekten ölsem gam yemem artık. Rabbime şükürler olsun.
Eğer götüremezsen ara beni, ben yollarım bir şekilde onu sana.
Ya söz mü?
Söz yollarım. Ha?
Alo.
Şunu versene.
Ali Allah'ım bana bir emanet verdi. Bakar mısın Ali?
Şunu az seveyim ver ya.
Ben ölsem gam yemem artık.
Çok küçük bu ya. Ya, ya şuna bak.
Ali bu benim. Evladım benim artık.
Yani ee, senin iyi niyetinin farkında olmasam o köpeğin sana verilmesine izin vermezdim. Ama sen o köpeğe iyi bakarsın. Eğer...
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben aşığım bu gibi. Ben dilerim Rabbim sana şükürler olsun. Artık ölsem gam yemem.
Ne dedi cinsi?
Ben yıllar önce Jack Russell ben seviyorum. Bende var mı aynısı? Ali sen var ya.
Çok kısmetli adam değil mi?
Hı?
Çok kısmetli adam değil mi? Bulamadım, bakarım sonra.
Sevgili.
İsmini ben koyma.
Evet.
Şanslı olsun ismi.
Şanslı.
Çünkü ee, bence sen bu köpeğe gerçekten iyi bakarsın. Ee, yani, yani olmayacak bir yerde sana denk geldi.
Ben bu köpek benim.
Yani trafikte birisinin sana köpek hediye etmesi senin şansın değil, o köpeğin şansı bence.
Ve ben bu köpeği de bu bunlar bizden değil mi?
Onun üşümesi sebebi o şeyden üşümüş o.
Evet ya.
E, motordan üşümüş.
Şu an kendine geliyor. Bak bunlar da değil mi?
Ha evet ondan.
Almaz değil mi geri benden?
Senden almaz da sana yürür o birazdan.
Ay istemiyorum. Olsun yürümesin. Yorulsun yolumuzu değiştirelim. Ay inşallah almaz benden. Ay ben niye bıçak attım salak gibi Ali ya? Doğrusu yolumuzu değiştirelim. Buna görmek istemiyorum.
Geliyor peşimden. O sana yürüyecek.
Biraz ters yap.
Ona güzel bak, daha süt emiyor.
Bir şey söyleyeceğim size.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bizim numaramızı yazın, eğer bir şey olursa bizi bizi arayın, size zahmet. Hanımefendi.
Tamam, teşekkür ederim. Çok inan ben bunu çok istiyordum.
Numaramızı yaz. Numaramızı yazın. beş yüz kırk iki.
Bir saniye abi.
Tabii seninkini söyle, seninkini yazsın.
beş yüz otuz üç.
Bir şey olursa olur da bakamazsanız bir sıkıntı çıkar, bir şey çıkar, hemen bizi bize haber verin.
Tamam, teşekkür ederim. Yo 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 benim benim saçmalama, en sevdiğim köpek.
Dua edin bize yeter.
Teşekkür ederim, çok sağ olun, çok. Ay, çıldırdım inşallah.
Sen de ya.
Ali çok mutluyum.
Tamam mutlusun da ne yap- hem adamlar rahatsız etmesin diyorsun hem de adamlar arıyorsun.
Evet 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 ya, ne bileyim ben.
Sen şimdi nereye gidiyorsun söyle. Geldik.
Fındık Sade'ye gidiyoruz.
Ya geçtik orayı. Hiç yönlendirmedin ki beni. Ha şurası işte.
Fındık Sade Kaya Otel'in yanına sağa dönecektik.
Ha sen Kaya Otel demiştin değil mi bana? Özür dilerim.
Ay seni sikerim Ali bak, bir sinirli mi? Ali benim evladım kıl döküyor ama bunlar çok kıl döküyor annem, neden böylesiniz aşkım?
Lan ya şuna bak, yolda köpek hediye aldın ya. Güzel bir hatun olduğun için.
Kaşarlık yapma. Ay bunu paylaşabilirim. Bakın bu benim oğlum. Bu benim aşkım. O benim Allah'ım, sen bana bir melek gibi gönderdin bana ya Rabbim.
Hı.
Sen beni bilerek gezdiriyor musun orospu?
Yok ben unuttum.
yetmiş aldı abi, elliden fazla vermem. Sana söyleyeyim.
Verme. Canın sağ olsun.
Aa, az önce çıldırıyordu. Ha şaşırtıyor beni bu adam ya.
Aa burada. Ne kadar para biriktirdin şimdiye kadar?
Ben ne yapacağım? Nikahımı mı sikeceğim birlikte.
Merak, merak ettim şimdi.
Sana ne?
Gü- gü- hayır
Estetik yapılmazsa şimdi estetiğe elli milyon para veririm. Ya vermesin elli de o, kırk da şurada, doksan ne güzel olurdu.
nereye bu, bu burnuna mı e- e- yaptırdın estetiğe mi verdin elli milyar?
Komple verdim.
Nasıl? Nereden yaptırdın?
Badem gözü.
Ne?
Badem gözü yaptırdım yanaklarıma.
Badem gözü ne?
Aşkım bu çok kıl döküyor. En sevdiğim kıl dökmesi ya. Ama seviyorum ben köpekleri.
Badem gözü ne?
Ben bir anneyim. Şu an oğlum kucağımda. Dünyalar benim.
Badem gözü ne merak ettim.
Ya şu çiki gözlü oluyorsun ya.
Ha.
Öyle bir şey yaptım. Benim eski halimi görsen.
Ha şuralarında o yüzden iz var.
Evet.
Anladım.
Allah'ım sen nasıl bir şey?
E, şuranda neden bir şey var, yara var?
Ne?
Şuranda kesik gibi bir şey var, o ne?
Fırça yedim işte yüzüme. Annem. Bak bu da mutlu oldu. Baksana bak gözlere bak. Sen mutlu musun benimle? He? Sen benim oğlum mu olacaksın? Ah. Ekorun gidiyor.
Hı hı.
Meslektaşın gidiyor kız.
Hmm, Canım benim ya. <laughs>
Çocuğum nereye gidiyorsun anne? Ben seni bırakır mıyım? Sana bir şey olursa ben ölürüm artık. Al elli T L buradan.
Senden yetmiş T L alacağım bu sefer.
elli T L al seni sikerim. Bak az önce ben elli beş verdim sana bahşiş.
yetmiş, ye, tamam yetmiş T L alıyorum.
Sağa dön, sağa dön. Sağa dönsene ibne.
<clears throat> yetmiş T L alacağım senden.
<laughs> Bozuk para versin sen o zaman.
Seni sikerim.
<laughs> Vallahi iş.
Ama yok bozuk vardı, ben bilek mi vermedim?
Al şekerim.
Cismi ne ya?
Al. Bereket versin, sağ ol. <laughs>
Ben hiç öyle şeyleri hesaplamıyorum ya.
Günlük e, yaklaşık olarak iki bin lira kazanıyorsun öyle mi?
Yani en kötü fiyatım o yani.
Günlük iki bin lira kazanıyorsun ama taksi parasına gelince eksik para veriyorsun. Nasıl olacak?
Evet, çünkü eee, şöyle bir şey söyleyeyim tatlım. Pazarlık yapmayı çok severim. Benim bu tabii bu nasıl derler buna?
Pazarlık yapmayı seviyorsun. Ama senin yaptığın pazarlık değil ki. Pazarlık karşılıklı yapılır. Kabul edersen pazarlıktır. Sen bana direkt diyorsun ki al yirmiyi.
Sen kabul etmek zorunda değilsin. Ben verdim artık.
Ee, devam ediyoruz canlı yayında röportajımıza. İşini güzel yapıyor mu? Yalova'ya gelir mi? Hakkını alırsa demiş.
Oha. Ya işimi tabii ki de güzel yapıyorum. Karşımdaki dediğim gibi temiz olmalı. Tamam.
Burcunu soran oldu.
Ne?
Burcun, Burcun ne? Burcunu soran oldu.
Kova.
Kovaymış Burcu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cevap yorumları alalım. Sorularınız varsa sorun. Yani nihayetinde sürekli e, böyle insanlarla karşı karşıya kalamıyorsunuz. Böyle sohbet ortamı olmuyor. Onu söyleyeyim. E, bir dakika, bir soru geldi. Aylık kazancını sormuş birisi. Onu söylemiştik. Günlük iki bin lira kazanıyor demiştik. E, kaç yaşında yolları yolları yani bu yollara girmeyi neden tercih etti diyor. Ha, kaç yaşında bu yollara girmeyi tercih etti diyor. Yani kaç yaşından beri böylesin?
on dokuz yaşından.
Ee, şey ücretli olarak bu olaya kaç yaşında
Ücretli olarak yirmi, yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında başladım.
emekli olmaya niyeti var mı diyor.
Güzel bir soru. Olabilir aslında. Güzel bir şey. Olabilir belki. Neden olmasın? Yani her bir normal vatandaşın benim de bir hakkım var emekli olmaya. Ya tabii ki de ihtiyacım yok onların şeyine ama ben olmak isterim yani.
Apartmanda mı oturuyor? Apartmanda oturuyorsa komşular sıkıntı çıkarmıyor mu diyor.
Ee, evet çıkartmıyordu çünkü e, kolay kolay benim bu işi kimse yaptığımı bilmiyordu zaten. Beni çoluklu çocuklu bir kadın biliyorlar. Ta ki beni bir çocuğu ele vermezse tabii ki de bir sorun olmuyor. Bu arada Hatay'da oturuyorum. İkinci evimi değiştirdim ama şu an aparta kalıyorum. Yani aparta müşterimi alıyor alıyorum. Evi almıyorum.
Müşterisini eve almıyormuş.
Müşterim hayır. Sadece iki tane hayvanım oldu. Onlarla birlikte yaşıyorum evde.
İnleme sesleri yapacak mı diyor.
Ay çok
İnleme sesleri yapmayacak kardeşim. Ee,
İnleme sesleri yapıyorum tabii ki ama isteyeni.
sorduk ya okumada, okumadın. Benim için benimkini okumuyorsun diyor.
Ne?
Kardeşim e, araba kullanıyorum bir yandan. E, yani sürekli okuyamıyorum ben o yüzden. Elimden geldiği kadar okumaya çalışıyorum.
Diyor ki ee, bunu nasıl sorabilirim?
Sor. Zaten her şey...
İlk, ilk ne zaman bozuldu diyor. Bekaretini ilk ne zaman verdi diyor.
Ay ilk damarımdan vurdular beni şu an. Soruyu ben sordum. İlk ne zaman bozuldum?
Biraz sesli konuş ama.
İlk on, on altı on yedi yaşımda bozuldum. Ve çok güzeldi ya. Anlatılmaz yaşanır derler ya gerçekten. Cumartesi günlerden ama hangi ayda unuttum onu bilemiyorum.
Arkadaşlar sorulacak e, soru var, sorulmayacak soru var. O kendisi çok rahat ama benim için sorun olacağı için her soruyu sormuyorum. E, benim için ne gibi sorun olabilir? Mesela e, YouTube telif hakkı atabilir. Yani YouTube konusunda sorun olabilir. Çünkü YouTube e, bu kadar erotik olaylara girmiyor.
Yani bu kadar atmadıysa bu saatten sonra atacağını zannetmiyorum bu kadar sorulardan. Başka.
YouTube bu kadar erotik olaylara girmiyor çünkü. Evet arkadaşlar, diğer soruları alalım.
Evet derken.
İşinden memnun musun? Öğretmen veya memur ol- olmak ister miydin diyor.
Öğretmen ve memur olmak ister miyim? Zaten benim onlardan farkım yok. Zaten öğretmen gibi bir kadınım yani.
<laughs>
Öğretiyorum herkesi. Öyle bir şeye ihtiyacım olmuyor.
Sabah dokuz akşam beş diyorsun ha.
Yani bebeğim ben öğretiyorum. Gelmek istediği zaman öğretmen gibi. Hani Nurgül Yeşilçay'ın bir filmi vardı hatırlıyor musunuz?
Ne?
Nurgül Yeşilçay var ya. Bu Gürsel mi ne var ya.
Bir dakika dur.
Onun bir filmi vardı.
Dur bir saniye, yayın koptu bir dakika.
Öğretim. Yine koptu yine yarrak yedi.
Hamile kalma olayını nasıl yapıyorsunuz? Çok fazla ertesi gün hapı atmak zarar değil mi diyor.
Korunuyorum.
Ee, kondom kullandığını söyledi.
Evet, kondomsuz asla yapmam.
Genel evde mi çalışıyor yoksa evlere geliyor mu diyor. Yani kendisine çalışıyor.
Evlere şöyle gelebilirim. Adamı tanıyorsam giderim. Tanımadığım sürece asla gitmem. Tanımadığım adama gidersem o adamı dövmeden de çıkmam. Öyle bir deliliğim var benim.
Korona işi düşürdü mü diyor.
Evet ya çok düşürdü. Yani baya baya düşürdü.
Ne kadar etkiledi mesela?
Ne?
Ne kadar etkiledi mesela?
Ya öyle böyle değil. Hani günde mesela Allah aşkına olsun hani yine benim oluyor da Allah aşkına benim oluyor mesela. Ama eskisine göre düşürdü. Geçen bir tanesini aldım psikolojim bozdu salak. Sen niye beni aldın? Ben koronayımdır belki. Ya sende vardı ya şöyle vardı. Ay siktir git lan dedim. Hep de gerizekalısın sen kafayı mı yedin ne? Tabii ki de pezevenk gibi çağırdım halletti durumu. Uğraşamam var mı ne?
Hiç müşterisine aşık oldu mu diyor.
Hiç müşteriye aşık oldum.
Oldu mu?
Bir kere oldum.
Bir kere oldu.
Oldu.
Evli miydi?
Adam mı?
Evet.
Evet. Onu ben sonradan öğrendim. O da bana aşık oldu.
Ee,
Karşılıklı karısı İstanbul'a gitti o zaman. Antalya'da yaşıyordu. Oldum bir kere öyle bir şey.
şey sordular, bir dakika soruyu söyleyeceğim. Kazandığı parayla birikim yapıyor mu diyor bir tanesi. Kim sormuş bu soruyu?
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Kimi sor.
Ümit diye bir arkadaş sormuş.
Tamam. Ümit'ciğim şöyle bir şey söyleyeyim. Yapıyorum tabii ki de. Aksine ve ben pinti bir insanım.
Ne? Pinti.
Pinti. Para harcamayı.
Vallahi çok pinti. Benim taksi paramı bile yani eksik veriyor. Her, her seferinde eksik veriyor.
Gerçekten hayır sen
Bir de bunun adına pazarlık diyor yani.
şöyle bir şey söyleyeyim. Ama gerçekten ben çok pintiyim ve biriktirmeyi seviyorum. Evet yapıyorum. Ve bu saatten sonra zaten yapmaya başladım. Geçen akşam, e, geçen ay on dört Mayıs'ta elli milyar harcadım. İstediğimi sadece. Tabii ki de birikimi yapıyorum ya. Gerisi
Ne kadar biriktirdin mesela?
Ay ne yapacağım ne kadar biriktirdim?
E, soru soruyorlar.
Ne kadar biriktirdim? Bunu soran kişi nikahımı kıyas, nikahını beni alırsa söylerim.
Neyse onu sö- onu söyleme, boş ver. Onu söyleme ya. O e, biraz riskli bir durum doğ- doğurabilirler.
Evet, nikahını beni alırsa öğrenebilir. Yani evleneceğim.
Eğer çok paran varsa senin nikahını ben alayım ha. <laughs>
Var aşkım gel.
on sekiz yaşındaki biriyle hiç birlikte oldu mu diyor. Oldu mu?
Ya oldum ama zevk e, aldım ya, çok oldum. Hatta oluyorum da ara ara.
Hangi takımı diye bir soru gelmiş.
Ne?
Hangi takımlı diye soru gelmiş.
Hangi takımlıyım? Beşiktaşlıyım.
Ee, evlense kocasını aldatır mı diyor.
Evlensem kocamı aldatır mıyım? Hayır, öyle bir huyum yok. Aldatırsam da söylerim ona.
Daha önce evlendi mi?
Nişanladım, ayrıldım. Değil mi aşkım? Yoldayım, geliyorum. Hadi bay bay. Başka sorun?
Evet arkadaşlar, diğer soruları alalım. beş dakikalık yolumuz kaldı. Evet arkadaşlar, yayına devam ediyoruz. Taksici Alika.
Bankada para çekecektik orada. Bir gidelim biraz daha gezelim.
Tamam, o otogarın içinde var ki A T M.
Ha?
Para.
Bak işte benim yine durdu. Yine durdu Allah'ım sen bana yardım et. Bak şu çocuklara para verilir. Çünkü çalışan insan.
Evet arkadaşlar, sorulara devam ediyoruz. Yaklaşık bir beş altı dakikalık bir vaktimiz kaldı. Doğru mu?
Ne bileyim ben canım ama.
Yani biraz daha böyle ilginç, hiç akla gelmeyecek sorular aslında ben bekliyordum. Ama e, sanırım en güzel soruyu ben sordum.
Ya bu şey nasıl biliyor musun? Böyle soruyu cesaret edemiyorlar. Bir de şişe çevirmeceyi düşünsene. Çok güzel sorular sorması gerekiyor. Bunlar soramıyor. Herhalde bizim çocuklarla mı konuşuyoruz ne?
Peki ben sana bir soru daha sorayım.
Sor.
E,
Senin soruların çok güzel.
Gelen müşterilerden yaşı küçük olan olursa eğer,
on yedi yaş diyelim özellikle. E,
evet, e, bu durum biraz e, yaşı küçük olduğu için tecavüz olayına giriyor.
almıyorum. Tabii ki de ama almıyorum.
Kimlik soruyor musun peki?
Kesinlikle soruyorum. Mesela geçen bir çocuk geldi. Yani çocuk evet çok çocuksu duruyor. Yalvardı yakardı. Abla ben on yedi değilim on dokuzum. Hayır dedim inanma.
Abla diyor. <laughs>
Dinleyin. Vallahi ben on dokuzum yirmi yaşındayım. İnanmadım. Çocuk affedersin üç yüz T L geldi. Git dedim kimliğini al gel dedim. Kimliğini aldı geldi çocuk. Gerçekten de inat etti. İlla beni istiyor çocuk. Aldı geldi. Sonunda aldım içeri.
Harbiden on dokuz yaşındaymış.
Gerçekten de böyle.
Peki e, yaşı küçük olduğu için hiç daha önce başın belaya girdi mi?
Yok o konuda hiçbir şey girmedi Allah'a şükür.
Ya o konuda dikkat et, uzun yıllar ceza alırsın söyleyeyim sana.
Yaşamadım. Ve aldım da zaten öyle bir daha önce bir, bir olayım oldu. Benim ama alakam yoktu onda. Benim arkadaşım çalıştırıyordu kızlar ama benim alakam yoktu.
Evet, bir soru daha soruyorum ben sana o zaman.
Ne?
Ee, soru şu.
Söyle.
Ee, devletin resmi genel evleri var ve buradaki çalışan e, eskortlar bildiğim kadarıyla vesikalı oluyor.
Evet.
Ee, yani bu işi yapmak için devlete vergi ödüyorlar. Ee, bunu yapan kişiler e, hakkında herhangi bir cezai yaptırım var mı? Bu işi yapıyorsan vesikalı olman gerekiyor mu?
Ben e, devlete ceza, ben devlete vergimi ödedim zaten, nasıl ödedim diye sorarsan, hani şurada mesela duruyorum değil mi?
Evet.
Polis beni alıyor, işlem yapıyor, cezamı kesiyor. Ben ödedim o vergilerimi. Tabii.
Ondan bahsetmiyorum. Mesela vesika alman gerekmiyor mu senin? Bu işi yapıyorum diye.
Şu an benim ama tamam da yapıyorum da ben illa böyle e, genelinde yapmıyorum. Kendi evimde yapıyorum ya da ne bileyim. Yakalandım, ev basıldığı zaman kapanıyor zaten otomatik olarak. Hoş.
Başka ne cezası var biliyor musun bununla alakalı?
Ne?
Başka ne cezası var fuhuşun?
Yani yer temin etmekten bilmem ne şöyle ceza.
Ama yer temin etmek biraz pezevenkliğe giriyor. Sen pezevenklik yapmıyorsun.
Ya.
Sen fuhuş yapıyorsun.
Hayır ben yapmıyorum zaten.
<laughs> Sen pezevenk değilsin.
Yapmıyorum. Yaparsa da seni satacağım ilk önce.
<laughs> Evet arkadaşlar, sorulara devam edelim. Hadi bakalım.
Hiçbir soru sormuyor artık telefon.
Sorulara devam ediyoruz arkadaşlar. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz. Evlilik çocuk yapma hayali var mı diyor.
Bunu az önce benim bayan arkadaşım da sordu. Evlilik çocuk yapma hayalim var mı? Hayır yok istemiyorum.
Ya arkadaş bir saniye.
Çünkü ben hak ettiğimi düşünmüyorum bana göre. Ne oldu?
Saati ayarlamıştım, o çalıyor. Evet arkadaşlar.
E sen nereye gidiyorsun değil mi otogara?
Geldik zaten otogarın etrafına dönüyoruz sadece.
Ha, anladım peki. Soru sorun tatlım. Yakışıklı esmer, sakallı erkek, kıllı erkekleri seviyorum. Psikopat olsun ama.
Psikopatız.
Evet. Para...
Sevsin beni yani şiddet uygulasın diyorsun yani.
Şiddete ma maruz kalmak istemem ama şiddet bana yapmasın, dışarı yapsın seni.
Sert erkekleri seviyorum diyor. Hiç akrabası biliyor mudur diyor. Allah kahretsin ya. Sürekli kopuk kopuk duruyor ya. Çıldıracağım ya.
Gerçek söylemem gerekirse
Bir dakika dur. O, o soruyu ben sana tekrardan söyleyeceğim. Canlı yayına geçelim.
akrabalarım siktiler.
Ne?
Siktiler beni. Orospu çocukları hepsi daimin çocukları halamın. Ay, kirletilmiş bir mendil gibiydim, hayatımı siktiler. Siktiler, siktiler, siktiler. Nereye gidiyoruz?
Otogara burası işte.
on beş Temmuz, şey İstanbul on beş Temmuz diyor. E, terminali, otogar. Bir şeyler yiyelim ya ben sanki.
Evet, e, en son sorulan soruyu tekrar okumak istiyorum. Hiçbir akrabası müşterisi denk ol- olarak ge- denk geldim diyor. Allah kahretsin ya. Niye kopuyor bu sürekli ya?
Ay, çünkü şeye girdim. Tünelin altına mı girdin? Ne derler buna?
Köprünün altına.
Köprü altında. Zamanında çok çalışmışsın, ondan burayı sevdin.
Evet, çok çalıştım. Ee, aa şu köprünün dili olsa da konuşsa.
Evladım.
Çok çalıştım burada çok. Milli olmaya gelen olmuş mu diyor.
Evet çok.
Çok olmuş.
Hı? Ah. Hat kesildi yine. Hatta milli olabilmesi için bir tane çocuk benim için bok yedi.
Ne yedi?
Pas uyuyorsun anne. Şuna baksana ya, ne tatlı bir şey. Şans. Sırf senin için var ya. Biletimi iptal ettim aşkım. Bir şey kontrol edebilir miyim aşkım? Tamam, bir telefonum tamam. Şarjım burada tamam. Kulaklığım burada tamam. Başka ne kaldı? Ha. Oğlumun cüzdanı da burada tamam. Oğlumun tabancası tak tak ediyor. Öyle bir şarkı var biliyorsun değil mi? E haydi.
Bir de, bir de.
Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ne kadar rahat yatıyor baksana. Alo.
Kim o?
Bu ne kadar rahat yatıyor baksana.
Köpek mi?
Ha bak bak.
Yavru daha yavrucağız ne yapsın?
Ben de yavruyum. Ben ne yapayım?
Yavaş.
Ne yapıyor? Fotoğraf mı çekiyor?
Evet, kapat otogarı. Evet arkadaşlar.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Ee, şu an otogarın oradayız. Kendisi otogara geldi. Otogarın
Gidiyorum bütün ha... Aslında uçakla gidecektim bugün biliyor musun?
otogarın
Ama şu çocuğun yüzünden gidemiyorum. Yani bu çocuk benim çocuğum oluyor maalesef.
Niye havalimanında alır ki onları?
Ne?
Alırlar ki.
Almıyorlar işte dediler.
Kim kim de almıyor dedi?
Almıyoruz. Sordu, telefonda sordu.
Kim dedi? Kim sordu?
Aradık bu şeyini ama çocuğu almıyorlar. Aslında alırlardı. Ben gitseydim birebir alırlar yani. Sonuçta çocuk bir köpek.
Arkadaşlar e, sorulacak soruları sorduk. E, kendisine teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığı için. Artık e, otogara geldik.
Ne zaman izleyeceğim ben bu yayını?
E, ben sana söylerim yayınlandığı zaman. Zaten şu an canlı yayında. E, kendinize iyi bakın.
Hepinizi seviyorum. Cici bakın, iyi bakın. Çocuk önünüzdekine çok iyi bakın.
Neye baksınlar iyi?
Cici. <laughs>